Bu kim ya, sabah sabah kapıyı kırıyor. Geldim geldim. Patlama.
Çabuk beni saklayın. Çabuk.
Sen de kimsin? N'oluyor ya?
Çabuk beni saklayın diyorum. Benim peşimdeler.
Bir dakika ya. Sen neden asker kıyafetindesin? Yoksa asker misin sen?
Ya, beni bulacaklar diyorum. Hemen benim saklanmam lazım.
Askerlikten mi kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun ki?
Ya ben nasıl bir eve düştüm ya?
Tamam tamam. Gel seni bir güvenli yere götüreyim. Sonra konuşuruz. Ne oldu? Neden askerlikten kaçtın?
Ben askerliğimi yapmak istemiyorum. Korkuyorum oradan.
Korkacak ne var ya orada?
Korkuyorum işte. Yapamam.
Peki, seni arayanlar seni bulduğunda ne olacak?
Bulmayacaklar işte. Beni bulmamaları lazım.
Hayda. Desene, yeni değişik bir macera bizi bekliyor.
Macera mı? Sen buna macera mı diyorsun? Bu düpedüz korku filmi.
Tamam tamam, kızma. Lafımı geriye aldım.
Ben şimdi ne yapacağım? Bana onu söyle.
Seni böyle odamda tutamam. Ailemin bunu bilmesi lazım.
Ailenin ağzı sıkı mı bari? Kimseye bir şey söylemezler umarım.
Yok ya, yok. Söylemezler. Yani, söyleyeceklerini sanmıyorum.
İyi o zaman.
Karnın aç mı? Açsan, anneme söyleyeyim yemek hazırlasın.
Oh, süper olur valla.
Hadi o zaman, aşağıya inelim.
Selam beyefendi. Aa, komutanım, selam. Ne oldu? Niye geldiniz? Bir askerimiz koğuşundan kaçtı. Onu arıyoruz her yerde. Acaba, onu gördünüz mü? Yok komutanım. Hiçbir yerde asker falan görmedim. Emin misiniz beyefendi? Eminim tabii ki de. Görsem saklar mıyım? Böyle bir şey saklanır mı? Tamam öyleyse. Görürseniz bize haber edin. Bu mahalledeyiz daha. Tamam komutanım. Siz merak etmeyin. Görürsem, kulağından tutup getireceğim o keretayı size. Tamam o zaman. Hoşça kalın. Hoşça kalın komutanım, hoşça kalın.
Dede, kimdi o gelen?
Komutan gelmişti evladım. Koğuşundan bir asker kaçmış, onu arıyorlar.
Sen ne dedin peki dede?
Görmedim dedim evladım. Başka ne diyeceğim?
Dede, bak seni kiminle tanıştıracağım.
Aman tanrım, bu asker, o kaçan asker mi?
Evet dedeciğim, bu asker, o asker.
Ben hemen gidip, komutana her şeyi söylüyorum.
Hani senin ailenin ağzı sıkıydı Emre. Sana güvenmekle hata yaptım.
Dede, saçmalama, böyle bir şey yapmayacaksın.
Asıl saçmalayan sensin Emre. Bu düpedüz suç işlemek.
Dede, biliyorum, biliyorum ama, Kenan askerlikten korkuyor işte. Gitmek istemiyor.
Kenan mı? Kenan da kim?
Benim amca. Lütfen beni onların eline vermeyin.
Of, tamam. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Çok sağ ol amca. Allah senden razı olsun.
Süpersin dede, sağ ol.
Ne haliniz varsa, görün. Ben gidip uyuyacağım.
Emre, senin başka kıyafetlerin varsa, bana verebilir misin? Ortalıkta böyle dolaşmak istemiyorum.
Evet, var. Hadi gidelim benim odama.
İyi akşamlar ev ahalisi.
İyi akşamlar teyze.
Ha, sen de kimsin? Yoksa, Gülüş'ün torunu Semur musun?
Yok teyze, ben Kenan. Ask.
Kenan benim okuldan arkadaşım babaanne. Ailesi asker yanına gitti. Kimsesi olmadığı için de, 2-3 günlük bizde kalmaya geldi.
Ha, Semur olmasın da, kim olursa olsun. Neyse, ben de gidip zıbarayım. Çok yoruldum bugün.
Git zıba. Yani, git uyu babaanneciğim.
Emre, neden babaannenden gerçeği sakladın?
Babaanneme güven olmaz. Senin askerlikten kaçtığını, ona buna söyler.
Gerçekten yapar mı bunu?
Merak etme merak etme. Ben evdeki herkesi tembihleyeceğim, ona bir şey söylemesinler.
Tembihlesen iyi olur Emrecim.
Emre, Kenan'a da söyle, mutfağa gelin. Yemek hazır.
Yemek hazır Kenan. Hadi gidelim. Kenan. Kenan, o elindeki fotoğrafta ne?
Geçen yaz ailemle kamp yapmaya gitmiştik. O zaman çektirmiştik bu fotoğrafı. Kaçtığımı öğrenince, nasıl beni merak etmişlerdir şimdi.
Kenan, istersen, benim telefonumla, ailenle konuşabilirsin.
Yok Emre, şimdi sesimi duysalar, daha çok üzülecekler.
Ama böyle de üzüyorsun onları. Senin başına ne geldiğini bilmiyorlar.
Konuşursam, daha da kötüye gidecek her şey. O yüzden, en iyisi şimdilik, susmak. Komutanım, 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 hemen buraya bakın.
Ne oldu? Yoksa buldun mu askeri?
Yok komutanım, sadece, yırtık bir ayakkabı buldum.
Yırtık bir ayakkabımı buldun. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok komutanım, tövbe, bu ayakkabı o askerden düşmüş olmasın.
Sen çalılıkta ne arıyorsun?
Bir ayak izi arıyorum komutanım.
Allah'ım, benim karşıma çıkara çıkara, bunları mı çıkardın? Toplanın, gidiyoruz. Burada hiç kimse yok.
Yine Türkiye'de çok enteresan bir olay gerçekleşti. Bu seferki olaysa, bir kaçak asker vakası sevgili seyirciler.
Ne? Ben mi? Benden bahsediyorlar.
Askerin koğuşundan kaçması, ailesinin perişanlığına sebep oldu. Ailenin görüntüleri sizlerle sevgili seyirciler. Oğlum, Kenan'ım, beni şu an televizyonda görüyorsan, lütfen geri gel oğlum.
Anne, televizyonda ne yapıyorsun ya?
Baban tüm karakollara haber saldı. Kendisi de şu an, seni arıyor. Lütfen bizim için neredeysen, geri dön. İyi, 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 iyi.
Olamaz. Ben ne yapmışım böyle? Ailemi çok üzmüşüm. Çok yanlış yaptım. Hem de çok.
Dede, dede, Kenan not bırakıp, evden gitmiş.
Not bırakıp evden mi gitmiş? Ne yazıyor notta?
Emre, her şey için, sana ve ailene çok teşekkür ederim. Belki de sizin yerinize başka biri olsaydı, beni o gün, komutanın eline verirdi. Ama siz, benim için kendinizi tehlikeye attınız. Bunun için sağ olun. Dün akşam çok düşündüm ve hata yaptığımı anladım. Korkumla yüzleştim. Bu yüzden de, askerliğimi yapmaya karar verdim. Umarım, bir gün sen de, benim yaptığım hatayı yapmazsın. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Vay be, helal olsun çocuğa. Cesurca bir hareket yapmış.
N'oldu da birden, bu kararı aldı, anlamıyorum.
Baştan olması gereken buydu zaten.
En azından, artık ailesi merak etmeyecek. Her şey yoluna girdi. Yes.